Gerekecek. Vay canına, ne büyük bir popit. İşin garibi sanırım benimki bozuk, düğmeye basamıyorum. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popitlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu, neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popitim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım.
Oh no!
Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada 100 tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Hah, geçti. İçebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde 100 tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim. İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Denik. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle Fırlıyor. Ah, ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece 10 tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh, ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse, onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni kendine gel. Yiyecek 100 tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin. Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de 100 tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika.
Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. 2 saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum. Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktin geldi. Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elimden geleni yaptım. Teşekkürler. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim.
Birkaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy, baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ha, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar, dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama.
İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes! Evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın. İyi ya Jill. Bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? <laughs> Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey.
Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Tadı güzel galiba. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. Oreo ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of hayır, olmuyor. <laughs> Jill çok komiksin. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.